Kendilerini yaratan Allah Azze ve Celle'yi bile göz ardı ettiler, ikinci plana attılar. Dolayısıyla bunlar onların endadı oldu. Endad, Cenab-ı Hakk'ı ikinci plana atıp daha öncelediğimiz, üste çıkardığımız, putlaştırdığımız, uğruna Cenab-ı Hakk'a masiyeti göze aldığımız, uğruna Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yapmaktan vazgeçtiğimiz. Namaz kılma diyor, o yüzden kılmıyorum. Kim o? Patron. Namaz kılma diyor, o yüzden kılmıyorum. Kim o? Hanım yahut evlat yahut çevre. Çevrem bende bunu yadırgar diye nice insan Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getirmekten geri duruyor. Çevrem sonra benden vazgeçer, beni aralarına almazlar diye. Endad! Bunlar endad. Allah Azze ve Celle çevreyle olan muhabbeti zatına karşı olan muhabbetle aynı düğümde karşı karşıya getirmiş. Ben mi onlar mı diye soruyor. Bugün onlar dersen yarın Cenab-ı Hak onları zaten alacak senden. وَحِيلَ بَيْنَهُمْ وَبَيْنَ مَا يَشْتَهُونَ. Onlarla sevdikleri şeylerin arası kesildi. Cenab-ı Hak her neyi sevip de zatına karşı perdelemişsek, Ya Rabbi bu var ya bu, ben bunu senden de çok seviyorum. Şunu yap desin yaparım. Sen velev ki yapma de. Evlat demiş ki içkili olsun diye merasim. Allah Azze ve Celle diyor ki olmasın. Ama Ya Rabbi bu evlat bir kerecik oluyor diye Allah Azze ve Celle'ye karşı öncelediğimizde bilmeliyiz ki tek seferlik imtihanların da tek seferlik sonuçları olur. Öğrenciler bunlara baba sorular diyorlar, mühim soru, puanı yüksek olan sorular. Evlatlarımız da bilmeli ki, çevremiz de bilmeli ki bir insanla ilgili, yani biz, yani ben, yani her birimizle alakalı bizimle ilgili intibaları şu olmalı ki biz ondan Rabbine karşı bir şey istersek vermez. Bunu tecrübe etmiş ve biliyor olmalılar. İşte bu bizim amel defterimizdir. Biz ondan Cenab-ı Hak ile ilişkisini bozacak bir şey istersek vermez. Ya sen onun oğlusun, oğlu da olsan vermez. Babam Rabbini her şeyden çok sever. Annesine söyleyelim, o isterse annem de istese vermez. Annesi de istese yapmaz onu.
Rabbi ile ilişkisinin bozulmasını hiç kimsenin hatırına göze alamaz. İşte takvanın zirve noktası budur. Ve bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de gördük. Hazreti Ayşe radıyallahu anha dedi ki, şahsıyla ilgili herhangi bir şeyi ne kadar beğenirse, severse sevsin, herhangi bir kimse istese esirgemezdi. Cübbesi olsun, kıyafeti olsun, herhangi bir şey. Ama Allah Azze ve Celle'nin hudutları ile ilgili bir hususta bir kimse araya girmeye kalksa, gerisin geri çevirirdi. En çok sevdikleri ile bu sahneleri yaşadı. Zeyd bin Haritha, Usama, Allah'ın Resulü'nün çok sevdiği kimseler bunlar. Bazı olaylarda gelip Resulullah'a bir yolu yok mu diye Allah'ın hududuna dair araya girmeye kalkınca Resulullah kelimenin tam manasıyla tersledi. Ve çıkıp minbere dedi ki, Muhammed'in kızı Fatıma dahi çalsa onun da elini keserdim. Bunlar Allah Azze ve Celle'nin hudududur. Tilke hududullahi felâ ta'teduhâ. Sakın onları aşmayın. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin sözü büyüktür, üstündür, mühimdir. Bazı kimseler normal zamanda yaptığımız ama ihrama girince Cenab-ı Hakk'ın artık yapmayın dediği hususları hafife aldılar. Mesela avlanmak gibi. Normalde avlanmak helal olan bir şey. Ama ihrama girdiniz, Cenab-ı Hak dedi ki لَا تَقْتُلُوا الصَّيْدَ وَاَنْتُمْ حُرُمْ. Siz ihramlıyken avı katletmeyin, yani avlanmayın. Bu normalde haram olmayan bir şey. Bir süreliğine Cenab-ı Hak şimdi ihrama girdin, yasaklıyorum. Daha hafif mi acaba? Yani normalde yeme içme mesela serbest ama sınıfta yeme içmeye kalkarsa öğretmen burada içme diyor. Burada yemek yeme diyor. Allah Azze ve Celle dedi ki ben bir şeye hayır demişsem onun normalde haram olup olmaması değil, benim ne dediğim önemlidir. وَمَنْ قَتَلَهُ مِنْكُمْ مُتَعَمِّدًا فَجَزَاءٌ مِثْلُ مَا قَتَلَ مِنَ النَّعَمِ يَحْكُمُ بِهِ ذَوَا عَدْلٍ مِنْكُمْ هَدْيًا بَالِغَ الْكَعْبَةِ أَوْ عَدْلُ ذَٰلِكَ صِيَامًا لِيَذُوقَ وَبَالَ أَمْرِهِ. Cenab-ı Hak anlattı, buna dair cezayı kesti. Şunu yapmalı, bunu yapmalı. Avlandığının dengi bir hayvanı Allah Azze ve Celle için kurban olarak sunmalı.